Bugün gül temizlemeye geldik. Kolay gelsin Fatma Hatun.
Sağ ol. Ha böyle temizliyoruz kızım. Bunlar
Şimdi bu gül çeşidi ne olarak geçiyor? Bir açıklama yapalım önden.
ne olarak geçiyor? Samuray değil mi kızım Rukiye bu? Samuray bu.
Samuray. Samuray gül.
Evet.
Bunu şimdi Beyhan abinin serasındayız. Beyhan abi bunu kesti değil mi bir boy?
Evet, üstünü kesti. Aha bunlar kalmış bak seyrek yine. Bak.
Az az küçük.
Az az küçük küçük.
Şimdi temizlik yaptırıyor.
Bunu körlerini alıyorum böyle.
Biz de bu körlerini kesmeyi, hani bu budama olarak geçmiyor bu. Ara temizlik değil mi bu?
Evet bak budamalar bunlar. Bunları budamış Beyhan. Beyhan kardeş.
Ara temizlik olarak geçiyor. Bunu neden yaptırıyor şu an Beyhan abi?
Tekrar patlasın. Bunlar kör gelmiş ya. Kör bak.
Üstünde goncası yok.
Tekrar patlasın bunu. Evet kör. Böyle yapacağım bunu.
Dur şimdi ben mesela bak. Şu. Bak kör.
Kör. Evet.
Şuradan ana bedenden kesilecek.
Ucu yok.
Kes bakayım bunu. Bunu kes ana bedenden. Biraz yukarıdan kesilecek.
Şöyle kestim. Evet şöyle.
Hani şimdi kesilmiş taraf bak. Temizlenmemiş taraf böyle karışık.
Nurcan şuraya alalım kızım. Bak senin önün kalk.
Temizlenmiş taraf.
De o doğru bir çek.
Ha, orayı ben şimdi video çekeceğim diye bıraktım. Ben yapıyordum. Burası temizlenmiş taraf. Bakın aralar böyle. Gül pisliği dolu. Bu gül pisliklerini dışarı atacak değil mi Beyhan abi?
Atacağım.
Şey yapıyor. Ne yapıyordu? Hastalık yapıyor.
Kırmızı örümcek yapıyor. Tribis yapıyor.
Ha, tribis yapıyor.
Hastalık yapıyor ya.
İşte böyle ara temizliği yapılırsa şimdi ne, kışa mı daha güzel gelecek? Bak bu yapılmamış sıra. Bu yapılmış sıra.
Ara temizliği yapılınca ki bu altından sonra tekrar gelecek bunlardan. Tekrar kardeş doğacak bunlardan. Patlatacak. Bunlardan. Bak aynen böyle olacak.
İnce, goncası olmayan, kör olanları temizliyoruz. Seramız da böyle. Ama burada çok gül vardı. Beyhan abi bayağı bitirmiş gülleri.
Sen ne diyorsun be, öbür taraf ne biçimdi?
Ha, orayı da azaltmış.
Bir de zaptımız. Çok güzel idi.
Dur bir iki tane daha temizle de sonradan çok hızlı yapılıyor göremedik diyorlar.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle yaptık mı kızım? Şöyle. Şöyle. Böyle. Kör. Bu kör bak şimdi. Aha.
Yani goncası olmayanlara kör diyoruz.
Evet bu kör diyorum.
Yani onlar öyle bedeni yoruyor bunlar sadece.
Şu evrilerini falan kesiyor. Sade pedeni yoruyor bak. Bak.
Şey çoraplarını da yakıyor ha. <laughs> Biri başka biri başka.
Ne yapayım kızım, şuralarım açık.
Evet, kollarını şey yapmasın, yırtmasın dikenler diye.
Diken yırtıyor yine yaptım. Ne yapayım?
Bu dikenli gül değil mi?
Bu dikenli.
Bu çeşit çeşit gül çeşitleri var.
Samuray tikenli ya.
Samuray. Bizim önceden seralara diktiğimiz gülün çeşidi neydi?
Önceden Dallas yapıyordu.
Dallas.
Dallaslar vardı kaç sene önce. Şimdi samuray bilmem yazlık güller oluyor. Çeşit çeşit güller var. Biz önceden seralarda hep Dallas yapıyorduk ya. Herkes Dallas yapıyordu. Şimdi
Dallas gitti, samuray mı geldi?
evet, Avrupa'dan geliyor bunlar hepsi. Dışarıdan.
Sevgililer gününde falan uçtu zaten bunlar.
Evet.
Öyle arkadaşlar, kısa bir video çekeyim size göstereyim dedim. Ara temizliği de olması gerekiyor. Budamadan budamaya değil. Çünkü gül bir dahaki gelmesine daha güçlü gelmesi gerekiyor. Videomuz da burada bitiyor. Hoşça kal bakalım Fatmuş.
Güle güle. Hoşça kalın.
Hadi bakalım.
Şöyle goncalarını da alabilirsiniz. Şöyle.
Biz gonca temizliği de yaptık zaten buna.
Evet.
Ki kafasına olsun, güçlü gelsin.
Goncalarını kesmeyince kafası ince oluyor.
Küçük gelmesin. Evet, dolgun kafalı olsun.
Kafası ince oluyor ama.
Bütün öbür tünelleri de yaptık. Buraları da şey yaptık. Gonca temizliği de yaptık. Hadi bakalım. Sıradaki videolarda görüşürüz.
Anneler günü geldi ya.
Ha, kapatıyorum. Hadi işimize devam edelim.
Tamam hadi kapat hadi.
Hadi hoşça kalın.
Bütün güller bitti.